En hayırlınız ahlakı en güzel olanlarınızdır. Ahlakı en güzel olanlarınız eşlerine en güzel davrananlarınızdır buyuruyor. Allah Celle Celaluhu. Camide musallaya gelince nasıl bilirdiniz? Beni hiç tanımayan adamın arkamdan iyi bilirdik, iyi Müslümandı demesinin bir anlamı yok. Evde 50 senemi beraber geçirdiğim hanım iyi şahitlik ediyor mu etmiyor mu? Ona bakacağım. Çocuklarım bana iyi şahitlik ediyor mu etmiyor mu? Ona bakacağım.
Evlerimiz ve ailelerimiz konusunun anlatılacağı Burhan İşliyen'le Hacı Bayram Kürsüsünden çarşamba 14'te Diyanet TV'de.